Türk tarihi anlatısında Cengiz Han'a karşı bir mesafeli bir duruş var. Bunun sebebi tam olarak ne olabilir?
Şimdi tabii bu biraz da işte 1900'lere kadar uzanan bir süreci var bunun. İşte Akçuralar bu işte eski Moğol tarihiyle Türk tarihini bir araya getirme çabası sırasında Cengiz Han'ı da ön plana çıkarıyorlar ve onu da Türk tarihinin önemli bir parçası olarak sunuyorlar. Tabii bu doğal olarak bakılabilecek bir şey ama Türkiye'de Cengiz Han'a yönelik şöyle bir bakış açısı var. İşte bu gaddar, kan dökücü bir adamdı. Niçin? Çünkü adam haklı bunu derken. Harezmşah Sultanlığı'nı yıkarken çok büyük felaketler yaşanmış. Şimdi ondan hareketle Cengiz Han'a bu şekilde bir yargıyla yaklaşması gayet normal. Ama biz yine de tarihi şahsiyetlere bu şekilde yaklaşmaktan ziyade tekrar benzer hadiselerin yaşanmaması için sadece Cengiz Han'ı değil, tarihteki bütün büyük yıkımcıları niçin böyle oldu? Buna giden süreç neydi? Onun çocukluğunda yaşamış olduğu travmalar ona nasıl etki etti? Bunun gibi meseleler üzerinde durmak bence daha doğru.